Masiyet görünür zararları olmasa da masiyettir ve bunlar fesad olarak bir şekilde zuhur eder. Fesad olarak bir şekilde ortaya çıkar. Çünkü Cenab-ı Hak hoşlanmadığı zaman kulların durumundan onlara rahmetini esirger. Rahmetini esirgediği zaman Cenab-ı Hak bu değişik biçimlerde kullardan çıkar. O yüzden kulların çoğu zannediyor ki e, söz gelimi namaz kılmamak bir zararı yok. Efendime söyleyeyim. Faiz, eğer muhatabınız da karşınızdaki de bundan rahatsız değilse görünürde bir zararı da yok. Kimseye bir şeyi dokunmuyor. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı diğer şeylerin hepsi, bütün haramlar ve emredildiği halde yerine getirilmeyen bütün taatlar, itaatler diyelim. Bunlar görünürde değil de sadece Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle kulun kusuru, eksikliği gibi sanılıyorsa da öyle değil. Bunlar da fesadın bir parçasıdır. Fesat sadece yeryüzünde bozgunluk çıkarmak, kişilerin aralarını bozmak, mal hukukunu, mülk hukukunu, kişisel hukuklarını birinin diğerine tecavüz etmek suretiyle elinden gasp etmesi vesaire. Sadece bunlarla, yani asayişle sınırlı değil, bundan öte Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarla da iç içedir. Kullar Cenab-ı Hakk'a karşı sorumlu olmazlarsa da yine fesat ortaya çıkar. Cenab-ı Hak dedi ki: وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا قَرْيَةً. Allah bir yerleşkenin örneğini verdi. Kânet âmineten, emniyet içerisinde, güvenlik sorunu yok. Mutmainneten, mutmain yani kendi kendisine yeter, ihtiyaçlarını görüyor. O kadar ki te'tiha rizquha min kulli mekan, rızıkları her taraftan geliyor. Fekeferet bi en'umillâhi, bu yerleşkedekiler Allah'ın nimetlerini yok saydılar. Mesela nimeti Allah'tan bilmemek, şükretmemek Cenab-ı Hakk'a bu nimetlerden ötürü, sahibi Cenab-ı Hak bilmemek. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ, görünürde mala, davara bir zararı yok, sokağa bir zararı yok ama فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ, Allah'ın nimetlerini yok sayınca فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ, Cenab-ı Hak onlara korku, libasel cu'i vel havfi, açlık elbisesini tattırdı وَالْخَوْفِ ve korkuyu onlara tattırdı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hoşnut olmaz ise Cenab-ı Hak denklemin dışında tutulur, ona karşı sorumluluklar yerine getirilmez ise kullar birbirlerine karşı ne kadar saygılı olurlarsa olsunlar, birbirlerinin hukukunu ne kadar gözetirlerse gözetsinler, yani yatayda kendimiz iyi olalım, dikeyde Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarımızı ihmal edelim, bu da fesadın ta kendisidir. Ve hatta fesadın büyüğüdür çünkü Yaradan'a karşı saygısızlıktan söz ediyoruz. Kulun kula karşı saygısızlığı nere? Kulun yaratıcısına karşı saygısızlığı nere? Dolayısıyla kullar kendi aralarında iyi olsalar da Cenab-ı Hakk'a karşı saygısız bir hayatı benimsemişlerse yine orada fesat var demektir. Çok geçmez bu kez Allah Azze ve Celle'den onlar işte فَاَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ, Allah açlığı tattırır onlara, وَالْخَوْفِ korkuyu tattırır onlara, وَيُذ۪يقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ birbirlerinin acısını tattırır onlara, yine fesat ortaya çıkar. O yüzden yeryüzünde nice medeniyet belki tarih boyunca kuruldu ve bunlar görünürde koşulları en ideal yapmaya çalıştılar. İyi bir hayat ve ortam oluşturmak için, ama Cenab-ı Hakk'a karşı sorumlulukları ihmal edince, hatta onu bütünüyle göz ardı edip seküler bir model oluşturunca işler bekledikleri gibi gitmedi. Çünkü yerin sahibi Allah, göğün sahibi Allah, yaratan Allah, yaşatan Allah. Onu tanımadan, ona karşı saygıyı esas almadan ne bireyin hayatında bir huzur temin etmek mümkün, ne toplumun hayatında bir huzur temin etmek mümkün. O bakımdan burada Salih'in kavmi arasında Semud'un içerisinde bir kavga yürümüyor olabilir, bir sıkıntı olmuyor olabilir, her şey normalde yolunda olabilir, iyi bir düzen oturtmuş olabilirler ama onlar bu nimetlerle Allah'ın ilgisini kopardıkları için fesadın tam ortasındalar. Bu fesadın kendisi. O bakımdan zulüm de başta Allah Azze ve Celle'ye karşı işlenen zulüm, yani gah onu tanımayarak, gah ona eşler, oğullar, benzerler isnat ederek endat edinmek suretiyle kulun yegane otorite olarak, en üst otorite olarak hayatında bütün hayatını kendisini razı etmek üzere yaşadığı yegane sahip Mevla olarak Tanımıyorsa eğer ve o toplum böyle kimselerden oluşmuyorsa şayet, orada fesat var demektir. Bugünkü Batı medeniyeti de böyle. Yatayda kişiler arası hukuku olabildiğince temin etmeye çalışıyorlar. Ama selamete kavuştular mı, esenliğe kavuştular mı? Hayır. Onlar da fesadın içerisindeler. Çünkü Yaradan Allah Azze ve Celle'yi tanımak hususunda toplum gitgide iyice çığırından çıkıyor. Tabi bir yandan da mühtediler var. Onlar da Allah Azze ve Celle'yi tanımaya. Umulur ki gelecek bir zamanda e, tekrardan e, toplumun dirayet noktası, direnç noktası olurlar ve yeniden ayağa kalkmasına, saadete, selamete kavuşmasına imkan bulurlar. Böyle de bir resim var. O bakımdan yeryüzünde fesat çıkarmayını sadece birbirinize düşmeyin, birbirinizin malına vesaire düşmeyin değil, başta Allah Azze ve Celle'ye kulluğu esas alıp ondan gayrısına kulluk etmeyin üzerine kuruludur. O yüzden Hazreti Salih ilk mesajını "U'budullaha, Allah'a kulluk edin. مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ, ondan gayrı sizin herhangi bir ilahınız yok söyledi. Böyle dedi. Eğer bu kabul görmüyor ise o zaman orada fesat var demektir ve bütün açılardan da toplumda yaygınlık göstermeye devam edecektir. Yani demin söylediğimiz Cenab-ı Hakk'ı tanımayarak kulların birbirlerine saygı göstermesi de zor bir e, durumdur. Çünkü malum Allah'tan korkmayanın kimseden korkusu olmaz. وَلَا تَعْثَوْ fırsatını buldu mu o diğerini avlar. Ama çok iyi denge oturtmuşsunuz. Birinin hukuku, diğerinin hukuku, ona dokunursam bana da dokunurlar. Bu kadar da dikkatli bir toplumu nereye kadar murakabe edebileceksiniz, değil mi? Boşluk bulduğu yerde yine bir diğerinin hakkını gasp etmeye yönelebilecektir. Çünkü her zaman her yerde gören ve illaki hesabını sormaya muktedir olan bir yaratıcıyı tanımıyor. Atlatabileceği bir otorite ise onu insanlar yer yer boşluklarını buldukça atlatırlar. O bakımdan Cenab-ı Hakk'ın tanınmadığı bir yerde aslında vahşi bir ortam söz konusudur, tehlike söz konusudur. Allah'a karşı sorumluluk duymayanların kullara ne yapabileceklerini hiç kestiremezsiniz.